Herkese merhaba arkadaşlar. Azeroth Günlüğü'nün bu haftaki bölümünde sizlerle birlikte geçtiğimiz hafta World of Warcraft'la ilgili ve Azeroth'la ilgili haberleri e, derliyor olacağız. O haberlerle ilgili yorumlarımızı yapıyor olacağız. Bugün onuncu bölüm arkadaşlar. E, <laughs> yani on hafta geride kalmış oldu. İlginiz ve desteğiniz için bu seriye çok teşekkür ederim. Umarım Azeroth sohbetleri gibi uzun soluklu bir seri olur. İlk haberimiz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Alexstrasza bütün e, haşmetiyle, heybetiyle duruyor. E, World of Warcraft'ın biliyorsunuz ek paketi açıklandı. Dragonflight. E, ne zaman geleceği çok e, kesin değil. Bununla ilgili bir Azeroth sohbetleri yayını yaptık geçtiğimiz hafta sonu ve e, ek pakette gelecek olan tüm gameplay özelliklerini ve lore'da olabilecekleri çok detaylıca konuştuk. Eğer bununla ilgili daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz bu bir YouTube videosu olduğunda açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak onu dinleyebilirsiniz. Fakat ben hani bundan henüz haberi olmamış olanlar için kısaca bir özet geçmek gerekirse e, level cap artık level altmıştan level yetmişe çıkacak yeni expansion'la birlikte. Dragon Isles adasına gideceğiz. E, yeni bir ırk geliyor, yeni bir class geliyor. E, o ırk sadece o class'a bağlı olacak, o class sadece o ırka bağlı olacak. E, Dracthyr Evoker. E, class'ımız bir e, hibrit class. E, yani hibrit class denmez aslında. E, iki spec'i olan bir class. E, ya range, mid range olarak geçiyor. yirmi otuz yard arasından vuracak. E, ya da healer olacak. E, aynı zamanda gameplay özelliklerinde e, Borrowed Power sisteminin kaldırılmış olması, yeni talent sistemi, U I'deki değişiklikler, profession'ların yeniden yapılıyor olması gibi bazı özellikler var. Çıkış tarihi açıklanmadı. E, ne zaman çıkacağını bilmiyoruz ama tahminlerimiz e, iki bin yirmi üç olabileceği yönünde. E, tabii ki de e, açıklama yapıldıktan sonra e, bütün e, oyun yapımcıları tek tek e, farklı e, içerik üreticilerinin röportajlarına katıldı. E, önümüzdeki haftalarda da eğer Dragonflight ile ilgili daha fazla detaylı bilgi elde edersek e, Azeroth günlüğünde bunlarla ilgili e, haberleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Tabii tek haberimiz sadece e, retail'daki Dragonflight değildi arkadaşlar. Aynı zamanda herkesin, klasik oynayanların merakla beklediği World of Warcraft Wrath of the Lich King klasik paketi e, bizlerle birlikte olacak. Bunun için tarih verildi. Bu sene içerisinde çıkacağı <laughs> söylendi ama kesin bir tarih yok. Yani bu sene içerisinde ne zaman olduğunu bilmiyoruz ama en azından iki bin yirmi iki yılı içerisinde e, çıkacağını biliyoruz. E, bildiğiniz gibi şu an e, klasik e, Burning Crusade paketiyle birlikte e, oyun devam ediyor. E, Burning Crusade Classic'ten sonra e, Wrath of the Lich King Classic'e geçiş yapıyor olacağız.
E, şu an karakterlerimizin level'ları Burning Crusade Classic'te level yetmiş, Wrath of the Lich King Classic'e geçtiğimizde de level seksene doğru ilerliyor olacak. E, tabii e, bunun pre-expansion patch'inde e, oyunculara Death Knight'larını hazırlama şansı sunmak için level altmış sekiz Hero Class olarak e, Death Knight'larında oynayabilecekler. Yalnız bununla ilgili en çekici haber, e, eskiden Wrath of the Lich King'i Death Knight açabilmek için zamanında en azından bir level yetmiş karakterinizin olması gerekiyordu. Direkt bir e, Death Knight açamıyordunuz. E, o kısıtlama kaldırılmış. Eğer oyuna Wrath of the Lich King Classic'e e, yeni başlayacaksanız bir Death Knight karakterle o leveling yükünü omzunuzdan atabilirsiniz. Bu arada leveling'e de zaten bir buff gelmişti biliyorsunuz. Yani eski klasik gibi değil artık e, leveling'de. E, kolayca kasılabiliyor. Retail kadar kolay olmasa da. Ama bu da göz önünde bulundurulabilecek e, şeylerden biri. Wrath of the Lich King Classic ile ilgili de e, community içerisinde en fazla sıkıntı çıkan ya da tartışma konusu olan konulardan biri e, L F D'nin, Looking for Dungeon'ın e, launch'ta gelmeyecek olması. Aslında ben bunu biraz anlayışla karşılayabiliyorum çünkü Wrath of the Lich King Classic ilk çıktı, şey Wrath of the Lich King'de ilk çıktığında L F D sistemi yoktu. Sonradan bir patch'le gelmişti. Fakat insanlar hani bu e, klasik gelir gelmez e, patch'le değil de oyunla birlikte geleceğini düşünüyorlardı. Fakat onunla ilgili öyle bir açıklama yapıldı. Eğer hala değişmediyse, henüz değişmediyse e, bu şekilde de devam edeceği söyleniyor. Dediğim gibi World of Warcraft'ta her iki tarafta da bizi güzel günler bekliyor olacak. En azından bu e, expansion açıklamaları ile ilgili. Ve arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, karşımızda Halondrus var. E, Blizzard bir açıklama yaptı ve e, açıklama sonrasında e, bazı bosslara, özellikle Mythic'te e, bazı bosslara nerf geleceğini söyledi. E, ben bununla ilgili notlarımı almıştım sanırım ama e, şöyle bir bakayım. E, nerflerin ne kaynaklı olduğunu e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Heh, burada var. Şimdi öncelikle üç tane boss'a nerf geliyor arkadaşlar. Halondrus, Anduin Wrynn ve Jailer. Ee, Jailer'ın özellikle e, Mythic'te e, bayağı bir nerf geliyor. Halondrus'ta da Mythic'te arkadaşlar e, Charge Detonation diye bir skill vardı biliyorsunuz. E, iki tane karakter e, bir bombayı on saniye, on altı saniyede bir, pardon on saniyede bir değiştirmesi gerekiyordu. Yoksa bomba patlıyordu. O on saniyeyi otuz saniyeye çıkardılar. <laughs> Yani boss'un o mekaniğini tamamen neredeyse ignorelanacak seviyeye getirdiler.
E, aynı zamanda Charge Exposure otuz iki on altı saniye iken otuz iki saniye çıkardılar duration'ını. E, Earthbreaker Missile damage'ı artık yüzde yirmi daha az vuruyor olacak. E, Planet Cracker Beam e, Stage üçte e, onun paternini değiştirmişler mitik e, zorlukta. E, Halondrus'un health'i yüzde on daha düşürülmüş ve Eternity Engine adı verilen bir şeyi, e, spell'i de hasarı yüzde on düşürülmüş. Anduin Wrynn'de de arkadaşlar Anduin Despair ve Anduin Doubt, e, bu iki tane biliyorsunuz add'ler var içeri girdiğinizde. E, onların canı hem Heroic'te hem Mythic'te yüzde on beş düşürülmüş. E, Bifold Barrier Absorb'u yüzde on e, daha az healing gerektirir olmuş. E, Fiendish Soul, Soul Explosion, Missile Travel Speed, e, bu şeyin missile'in gitme hızı yüzde yirmi azaltılmış. Böylelikle daha kolay kaçabiliyor olacaksınız ondan. Monstrous Soul'un e, canı sadece Mythic Difficulty'de yüzde altı indirilmiş. E, eğer kesemiyorsanız. E, Lost Souls Banish Soul Cast Time'ı sekiz saniyeden on iki saniye arttırılmış. Artık daha uzun bir cast time'ı var ve e, interrupt'ı daha kolay atılabilir halde. E, ve Jailer'a geçtiğimizde de arkadaşlar Jailer'la ilgili her şeye e, nerf gelmiş. Melee atağı yüzde on düşürülmüş. Health'i yüzde beş düşürülmüş. Martyrdom e, hasarı yüzde on beş düşürülmüş. Torment Damage hasarı yüzde on düşürülmüş ve Boon of Azeroth buff'ı yüzde yirmi arttırılmış mitik zorlukta. Bu çok büyük bir ihtimalle arkadaşlar bu nerfler e, son zamanlarda gördüğümüz en ağır nerf. E, açıkçası bununla ilgili hani konusu geçtiğinde ben hep söylüyorum. Ben e, Raid World First yarışı için ayrı bir zorluk, orta seviye için ayrı bir zorluk ve en sonunda herkes kessin diye ayrı bir zorluk olmasını istemiyorum bu raidlerin. E, kendimi tamam belki e, World First yarışındaki insanlarla kıyaslayamam hani şey olarak ama kıyasladığım takdirde mesela onlar bu item level'dalarken kesebildiler bu zorlukta. Ben bu item level'dayken kesebildim aynı zorluğu diyebilmek istiyorum. Fakat o kadar hızlı nerfler geliyor ki yani daha ilk Mythic e, World First yarışı bittikten sonra inanılmaz nerfler gelmişti. E, şimdi burada da artık e, baya baya indirmişler e, canları e, ve bossların ability'lerinin hasarlarını. Hani dolayısıyla böyle insan istiyor ki aynı zorluğu biz de bir kesmeye çalışalım, yapmaya çalışalım. Yani belki kesemeyeceğiz, yapamayacağız evet ama deneyelim. Yani e, belki de yapabileceğiz. E, dolayısıyla ben hani oyunun yapımcılarının World First için ayrı bir zorluk, ondan sonra da herkes kesebilsin diye ayrı bir zorluk olmasını çok sevmiyorum. E, belki bir mitik zorluk olabilir. Mitik'in bir üstünü yapabilirler World First yarışı için. E, Ve onu da nerflemeden öyle bırakırlar. E, belki item level e, bile artmaz. Yani o zorluğu sadece e, prestij zorluğu gibi oraya da girip insanlar kendilerini denemek için yapabilirler. E, artık bilmiyorum yani ama bu şekilde işlediği zaman insanın biraz hevesi kırılıyor. Yalan yok yani. <laughs> Evet, bir sonraki haberimiz arkadaşlar aslında bu e, World of Warcraft'la ilgili bir haber değil. Fakat Blizzard'la ilgili bir haber ama e, biraz da World of Warcraft'ı da etkileyen bir haber olduğunu düşünüyorum. Çünkü Diablo Immortal arkadaşlar açıklandı ki sadece mobile değil aynı zamanda P C'ye de gelecek. Şimdi herkesin kafasında tabii iki bin on sekiz yılındaki BlizzCon canlandı. Hani işte e, sahneye çıkmışlardı ve sahnede e, herkes tabii Diablo dördün açıklanmasını beklerken Diablo Immortal açıklandı ve cep telefonlarına gelecek dendi. İnsanlar tabii yuhladılar. Ondan sonra Q and A panelinde e, soruyu çok net hatırlıyorum. Dediler ki azıcık bir şansla bile olsa, yani minicik bir şansla bile olsa bu P C'ye gelme ihtimali de yok mu bu Immortal'ın? Hayır dediler o zaman. Herkes de yuhlamaya başlayınca böyle bu falan deyince Wyatt Cheng, e, Diablo Immortal'ın e, lideri, lider tasarımcılarından biri, e, Don't you guys have phones? E, telefonlarınız yok mu ki niye yuhluyorsunuz falan demişti. Şimdi insan düşünüyor ki yani madem bu P C'ye gelecekti, şu garibana <laughs> resmini de buraya getirmiştim. Şu adama yazık değil miydi orada siz çıkardığınızda adamı psikolojisini bozdunuz, o kadar onca kişinin üzerine adamı e, yuhlattırdınız falan. Yani yazık değil mi? Bu nasıl bir pazarlama stratejisidir? Ve e, söylendiğine göre arkadaşlar oyun P C'ye çıkmasına rağmen P C'ye özgü değişikliklerle çıkmayacak. Bu ne demek? Yani e, oyun mobil bir oyun. M- mobil oyun olması için tasarlanmış. Fakat sanki bir emülatörle mobil oyunu P C'nizde oynuyormuşsunuz gibi. Ya da şöyle düşün mesela e, Farmville gibi ya da mobil için tasarlanmış bir oyunu hani Facebook'un internet sitelerinde falan olur ya böyle e, aynı oyunu browser üzerinden de oynayabilirsin gibi. E, hiçbir oynanış özelliklerini değiştirmeden, P C'ye uyarlı olabilecek şeyleri değiştirmeden mobil oyunmuş gibi P C'ye aktaracaklar. Dolayısıyla bunun da beta süreci başlıyor. Eğer e, görmek isterseniz kaydolabiliyorsunuz, şu an açık. E, ve e, iki Haziran yanlış hatırlamıyorsam iki Haziran'da da Diablo Immortal oynanabiliyor durumda olacak. E, keşke hani P C'ye şöyle yapılsaydı o açıklama.
BlizzCon'da biz bir Diablo Immortal yapıyoruz, P C'ye gelecek ve yanında isterseniz telefondan da oynayabileceksiniz. Herkes ayakta alkışlardı o gün. Yani kendi komünitesinden bu kadar bir haber olup da insanları, kendi yapımcılarını, kendi proje çalışanlarını komünitenin önüne atan bir başka bir marketing şeyi, e, faciası ben hatırlamıyorum, görmedim. E, yani umarım bundan da gerekli hani dersleri Blizzard çıkartmış olur. E, on, bundan sonra da ona göre hareket ediyor olurlar. E, artık dediğim gibi yani bundan sonra çok fazla yapacak bir şey yok ama yani en azından bundan sonrası için Blizzard kendi önlemlerini alırsa da güzel olur diye düşünüyorum ben. Yani bu arada bunu niye haber olarak buraya aldım? Çünkü bununla başlayan bir flame vardı, hatırlıyor musunuz? Yani Don't You Guys Have Phone'dan sonra insanlar Diablo sinirini Blizzard'ın diğer oyunlarından da çıkardılar ve World of Warcraft'ın o zamanda daha da toksikleşmesine neden olan bir akım başladı Blizzard'a karşı. Dolayısıyla bunun fitili ateşlendiği için de ben bunu e, haber niteliği olarak da buraya almaya değer gördüm. Bir sonraki haberimiz e, Chromie Timeline ile ilgili. Şimdi geçtiğimiz günlerde yapılan bir röportajda şöyle bir açıklama geldi bununla ilgili olarak Chromie Timeline'da. E, normalde arkadaşlar biliyorsunuz Blizzard e, Chromie Timeline'ı öyle bir ayarlıyor ki e, level on olduktan sonra e, on ile elli arası, yani on level ile elli level arasını bu kırk level boyunca eğer oyuna yeni başladıysanız, e, yeni bir oyuncuysanız B F A ile başlıyorsunuz. Level bir ile on arasında da Exiles Reach ile. Eğer bir alt karakter kasıyorsanız e, istediğiniz ek paketi o level on ile level elli arasında e, oynayabiliyorsunuz. Şimdi e, Dragonflight geldiğinde biz şöyle düşünüyorduk. Bunun yapılmasının nedeni yeni başlayan oyuncuların oyunun hikayesine hemen katkıda bulunabilmesi, hemen anlayabilmesi ve ondan sonra yeni ek pakete geçmesi. Dolayısıyla Dragonflight geldiğinde de benim ilk izlenimim level bir on arası gene Exiled Reach, level on ile level altmış arasında Shadowlands'te kasarız diye düşünüyordum yeni oyuncular için. Fakat Blizzard bir açıklama yaptı arkadaşlar ve dedi ki e, B F A ile yeni oyuncular, yani oyuna yeni başlayan oyuncular e, Battle for Azeroth expansion ile kasmaya devam edecekler.
E, sistem şöyle işleyecek. Yeni oyuncular level birden ona kadar Exiles Reach'te. Exiles Reach'ten çıktıktan sonra level on ile altmış arası bu arada. elli değil. E, B F A'da altmış ile yetmiş arasında Dragonflight'ta olacağı söylendi. Bu aslında hani bir nebze de e, Shadowlands'in lore anlamında oyuncunun kafasını bulandırmamak için e, ve Dragonflight da Azeroth'ta geçeceği için e, B F A, B F A'nın ardından Dragonflight'la Azeroth'ta devam etme kararı aldılar gibi gözüküyor. Yani bu da ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun yani böyle bir kararda. Shadowlands'in e, hikayesinden kendilerinin de yeni oyuncuların hemen deneyimlememesini düşünmelerinden birazcık e, anlayabiliyoruz nasıl olduğunu, kötü olduğunu yani. Evet, e, geçtiğimiz hafta Azeroth'la ilgili olan e, haberler bunlardı arkadaşlar. Bu bir YouTube videosu olduğunda sizlerin de e, yorumlar kısmına e, bu haberlerle ilgili yorumlarınızı eklemekten çekinmeyin. E, onların hepsini tek tek okuyorum. E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Çünkü <laughs> şöyle bir şey fark ettim ben son zamanlarda. E, videolarımız çok çok izleniyor ama videolarımızı izleme sayısı abonelerin sayısından çok çok yukarıda. Yani abone olmayıp da izleyen çok insan var. E, bu videoların devamından haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza <laughs> abone olabilirsiniz, onu da söyleyeyim. E, izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.